İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası'nın teknolojik gelişmeleri günümüzde hala merak konusu olmaya devam ediyor. Özellikle Die Glocke projesi ve yeraltı tesisleri bilim dünyasının ilgisini çekiyor. Nazi bilim adamlarının çalışmaları arasında yerçekimi teknolojisi ve ileri seviye hava araçları vardı. Riese yeraltı kompleksi gibi devasa yapılar bu araştırmaların merkezi konumundaydı. Polonya'daki Sowi Dağları'nda bulunan bu tesisler, dönemin en gelişmiş laboratuvarlarına ev sahipliği yapıyordu. Savaşın son dönemlerinde birçok Nazi bilim adamı ve teknolojik belge müttefik güçler tarafından ele geçirildi. Operation Paperclip ile ABD'ye götürülen bu bilim adamları, NASA'nın kuruluşunda önemli rol oynadılar. Bu gizemli dönem modern teknolojinin gelişimini nasıl etkiledi? Hangi buluşlar günümüze ulaştı? Bu soruların cevaplarını merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.